Murat Bey, 9 gün sürecek olan Bosphorus Boat Show fuarı 26 Ekim'de kapılarını açmaya hazırlanıyor. Fuarla ilgili detayları sizlerden dinleyebilir miyiz?
Yat ve tekne endüstrisinin düzenlediği Bosphorus Boat Show 26 Ekim'de Pendik Marina'da kapılarını açıyor. Yerli üreticilerden, ithalatçılardan, parçacılardan, marinalardan oluşan sektörü kapsayan büyük bir fuarı açacağız. Sektör aslında dört gözle bu fuarı bekliyor. Hem üreticilerimiz, hem ithalatçılarımız, hem imalatçılarımız müşterilerimizle buluşacak. Bir festival havasında 9 günü burada değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Peki bir önceki Boat Show'da deprem bölgesinden lise öğrencilerinin ürettiği bir tekne öne çıkmıştı. Bu fuarda öğrencilere hitap edecek neler var?
Biz Hatay'da, İskenderun'da Sefa Atakaş Mesleki Teknik Anadolu Lisesi ile bir zaten işbirliği yaptık. Kış fuarımızda onlara ürettiği tekneyi sergiledik. Şimdi onlara burs veriyoruz. Tekrar çalışmalarımız devam ediyor. Yine İstanbul'da Haydarpaşa Mesleki Teknik Anadolu Lisesi ile bir çalışmamız var. Bunu yine Pendik'te Denizcilik Meslek Lisesi var. Onunla devam ettireceğiz. Denizcilikle alakalı bütün meslek lisesindeki öğrencilerimizi fuarda göreceksiniz.
Uluslararası anlamda hedeflediğiniz pazarlar hangileri ve fuardan beklentileriniz neler?
Bizim aslında en büyük pazarımız Amerika ve Avrupa. Bizim Bosphorus Boat Show'u Cannes fuarından, Monaco fuarından sonra daha alt segmentte üçüncü bir fuar olarak konumlandırmayı planlıyoruz. Kuzey Avrupa fuarlarından şu anda çok daha öndeyiz. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde fuarımızı daha da büyütüp bu alanda üçüncülüğe yerleşeceğimizi ben düşünüyorum.
Peki denizlerdeki kirliliği önlemek amacıyla YATED sıvı atık toplama teknesi projesini yürütüyorsunuz. Bu projeyle ilgili neler söylemek istersiniz ve bu amaç doğrultusunda fuarda nelere yer vereceksiniz?
YATED atık toplama teknesini bizim projelerimizden bir tanesiydi yönetime geldiğimizde. Ne mutlu ki bu tekneyi üretip hizmete aldık. Şu an aktif bir şekilde her gün ortalama 10-12 tekneden atık topluyor Göcek kıyılarında. Sezon olduğu için teknemizi fuara getiremedik çünkü faaliyetlerine devam ediyor. Ama bu teknemizin tanıtıcı faaliyetlerini biz fuarda yapacağız. Kendi derneğimizin standında. Onun dışında bundan sonra daha ihtiyacı olan koylarda çalışmak için diğer projelerimize ağırlık vereceğiz.